Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz muhabbet kuşlarını mamaya nasıl alıştırırız? Bununla alakalı <laughs> inanın, yani özellikle ev üreticileri, yani evde bir iki kuş besleyenlerden aldığım, sıkça aldığım bir soru var. Muhabbet kuşum mama yemiyor, ne yapmalıyım? Şu marka mama mı kullanmalıyım? Bu marka mama mı kullanmalıyım? Hocam hangisini tavsiye edersin? Abi hangisini alayım? Mamanın içine ne katayım falan diye bu tarz sorular alıyorum. Bunu ben aslında YouTube'a ilk başladım, Instagram hesabı Biyologun Kuş Evi'ni ilk açtığım günden beri. Yani önceki o maalesef kapattırılan, bazı karaktersizler yüzünden kapattırılan bir hesabımız vardı. Onu ilk açtığımdan beri kuşum mama yemiyor, ne yapmalıyım diye bir soru alıyorum. Öncelikle şunu belirteyim sevgili arkadaşlar. Kuşunuz, şimdi iki grup kuş var. Bir, mamayı çok az yiyen, iki, mamaya hiç dokunmayan kuş. Şimdi mamayı çok az yiyen kuş grubuna gelirsek, eğer yiyorsa yaptığınız mamada bir problem var demektir. Az yiyorsa. Yani zaten bir kuşun yiyebileceği maksimum, eğer yavru falan bakmıyorsa, bir çay kaşığı mama yiyecektir arkadaşlar. Zaten kuşun yapısı belli. Fazla bir şey yemez. Diğeri hiç yemiyorsa, şimdi onların nedenlerine geleceğiz. O kuşu mamaya nasıl alıştıracağız? Öncelikle salmada ben her gün mama veriyorum kuşlarıma. Mama kabını içeri koyduğum an benim diğer kuşlarımın hepsi saldırır. Mütemadiyen saldırır. Direkt saldırırlar. Günün ilk maması ise eğer. Kuşlar daha önce bir sürü psikolojisine girmedikleri için mama alışkanlıkları olmayabilir. Şimdi sizin evinizde bir kuşunuz var. Kuşunuz 6 aylık, 1 yaşında, 2 yaşında, 3 yaşında fark etmez. Yani yavru değil artık. Bu kuşu mamaya nasıl alıştıracaksınız? Bu çok önemli. Şimdi mütemadiyen her gün mama yapacaksınız arkadaşlar. Yaptığınız mamayı çok az miktarda yapacaksınız. İnanın size, yani havucu hırt hırt yapıp böyle rendede bırakacaksınız. Yumurtadan şu kadar parça alıp vereceksiniz. Çok az bir mama yapacaksınız. Çünkü görüyorum bazı arkadaşlar dolduruyor mamayı bir kuş için, iki kuş için. Ya kuş onu zaten yiyemez. Yani mümkün değil. Ondan iki tık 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 alacak, bırakacak. Bunu yemedi diye de algılamayın. Ondan sonra arkadaşlar bunu sürekli yapacaksınız. Yani 3 gün verdiniz kuşum yemedi değil. Bunu bir ay boyunca vereceksiniz bu yemi. Şu hataya da düşmeyin. Ben kuşun önünden yemi alayım.
Mama vereyim, kuş aç kalsın, mamayı yesin gibi bir algıya da sakın girmeyin. Kuşlar mamayı çok sever arkadaşlar. Zamanla emin olun alışacaktır. Bir de yaptığınız mamanın içeriğine mütemadiyen dikkat edin. Evet, benim yaptığım mamalardan yapamayabilirsiniz. İçine kattığım malzemeleri bulamayabilirsiniz. Katsanız bile maliyetli olacağını söyleyebilirsiniz. Evet, haklısınız. Ama daha basit mama tarifleri var. Mesela size şunu söyleyeyim. Mamayı yesin diye kuşlar içinde şekerli olan gıdalar katıyoruz. Nedir? Cici bebe, petibör bisküvisi. Arkadaşlar, kuşuna bu ikisini veren adam kuşunun ölümünü hazırlıyor demektir. Bunu söyleyeyim. Evet, kuş bunu yer mi? Yer. Sever. Muhabbet kuşları, özellikle kıvırık gagalılar maymun iştahlıdır. Ne bulurlarsa yer, ne bulurlarsa gagalarlar. O yüzden bu tarz mamalar vermeyin. Ve size tavsiyem arkadaşlar, muhabbet kuşlarının sevdiği belli başlı ürünler vardır. Nedir? Havucu severler. Nedir? Yeşilliği severler. Brokoli tarzı şeyleri severler. Bunları verirken öncesinde, yani bir kuş için veriyorsanız çok problem değil. Suyunu sıkmanıza gerek yok. Bir de kullandığınız kuru mamanın kaliteli olmasına dikkat edin. Piyasada kullanılan kuru mamalar var. Kaliteli, diğer üreticiler tarafından desteklenen, yani kalitesinin söylendiği kuru mamalar var. Yoksa yok kesin yavru alırsınız, yok kesin kuşunuz şöyle olur, yok probiyotikli mama, yok şuylu mama, kurtlu mama, girmeyin bu toplara. Normal düz mama. Kaliteli, işte belli başlı markalar var. İsimlerini söylemeyeceğim onların. Malum reklam almıyoruz yani. Versinler bize reklam. Kullanalım ürünlerini, <laughs> göndersinler bize. İsimlerini söyleyelim. Çünkü mama olayı çok egzantrik bir olay değil arkadaşlar. Yani piyasada birden fazla kaliteli mama zaten mevcut. Bu mamaları kullanın. Ev ortamında mesela şunu yapanlar oluyor. İşte galeta unu koyayım içine, irmik unu koyayım, nişasta unu koyayım, bunları karıştırayım, işte içine de biraz... Ya bu kaliteli mama değil arkadaşlar. İçerik olarak çok zayıf bir mama, çok da sağlıklı bir mama değil. Baharat özellikle kullanımı muhabbet kuşlarının mamaları sevmesinde çok önemli. Ha, nedir bu baharatlar? Tarçını severler. Çok az miktarda ama koku verecek şekilde. Kekiği severler. Naneyi severler arkadaşlar. Nane kokusunu muhabbet kuşları sever. İçine çok az miktarda, bu dediğim ürünler aynı zamanda kuşlara çok faydalıdır. Ama dozunu iyi ayarladıktan sonra. İçine az miktarda pul biber arkadaşlar. Bunu seveceklerdir. Kahve, Türk kahvesi. Çok az miktarda. Ya nasıl diyeyim size? Yarım pirinç tanesi kadar kokusunu vermesi kafidir. Bu tarz mama yaparsanız ve sabır gösterip her gün bu mamayı yapıp 15 gün, 20 gün her gün tazelemek suretiyle tabii. Yani mamayı koyduktan sonra ya nasıl mamanın içinde mama var, bu 3-4 gün bir hafta dursun derseniz sonra kuşunuzdaki değişiklikleri görmeye başlarsınız. Yani hastalanır kuşunuz mesela. Sakın yapmayın. Mama 24 saatten fazla kuşun önünde durmaz. Benim tavsiyem sabah verin, akşam alın.
Yazın fazla da durmasın. 6 saati geçmesin yazın. Tavsiyem. Yani aslında 4-5 saattir de ben 6 saat diyorum. 6 saati geçmesin. Dikkat edin buna mutlaka. Akabinde bu tarz ürünlerle kuşlarınıza mamaya alıştırabilirsiniz. Bir de şunu söylüyorum arkadaşlar. Mamaya alışkın bir kuşun yanına, kuşların yanına ya da mamaya alışkın olmayan bir kuşu atarsanız ve mama verirseniz zamanla diğer kuş, mama yemeyen kuş, mama yiyen kuşun mama yediğini gördüğü için, çok biraz tekerleme gibi oldu farkındayım. Yediği için o da merak edip zamanla o da o mama yemeyi öğrenecektir. Ama evde tek takım kuş bakıyorsanız bir öncesinde söylediğim gibi farklı ürünlerle mesela havuç verebilirsiniz. Havucu sever, kırmızı pancarı sever, maydanozu sever, yeşil naneyi sever, efendim brokoliyi sever. Bu tarz sebzelerle, sebze ağırlıklı yumurta, haşlanmış yumurtayı çok sever. İnanın yani sadece alıştıktan sonra inanın elinizde mama kabını görsün, kafes tellerini atacaktır. Bu şekilde bir mama yeme adaptasyonu sağlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, mama ile alakalı, kuşları mamaya nasıl alıştırabilirimle alakalı temel düzeyde size bilgilerimizi aktarmaya çalıştık. Şimdi diyeceksiniz ki bir de şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yavrudan beri mamaya alıştırılan kuş her zaman daha sağlıklı kuştur. Mama yeme problemi yaşamaz. Bir de her üreticinin maması farklıdır. Her ustanın eli farklıdır gibi, lezzeti farklıdır gibi. Dışarıdan başka bir mama yiyen bir kuş aldığınızda sizin mamanızı yemiyorsa zamanla sizin mamanıza alışmasını bekleyin. Bu bir süreçtir. Zamanla alışacaktır. Yağmurlu, soğuk bir Rize'den ama burası çok sıcak, sobayı da yaktık. Bütün Türk yurtlarına selam olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.